A bir Capital'den herkese merhaba. Ben A bir Capital Portföy Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her çarşamba olduğu gibi A bir Capital Yönetim Kurulu Danışmanımız Sayın Haluk Bürümcekçi ile birlikteyiz. Haluk Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba Duygu Hanım, hoş bulduk.
Şimdi kısa bir hafta olacak aslında, bayram dönüşü kısa bir haftaya başladık ama tabii ki gelen veriler bizim için önemli olmaya devam edecek. Özellikle yarın TÜFE verilerini takip edeceğiz. Mart ayına ait TÜFE verileri var, bunu konuşacağız ama tabii hafta sonu bir de İTO'dan gelen bazı veriler vardı. Mart ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. İTO'nun verilerine göre aylık yüzde üç nokta yetmiş dokuz, yıllık bazda ise yüzde kırk altı nokta yirmi üçe yükseldi enflasyon rakamları. Siz bu verileri nasıl değerlendiriyorsunuz ve yarın gelecek TÜFE verilerini e, nasıl bekliyorsunuz isterseniz oradan başlayalım Haluk Bey.
Evet, e, tabii Nisan ayı gündemi e, hızlı başlıyor. E, son gelişmeler sonrası tabii veriler önemli. Özellikle enflasyon gelişmeleri para politikası açısından da ve şu andaki kur faiz dengesi açısından da önemli olacaktır. O yüzden kritik. Ee, İstanbul Ticaret Odası biliyorsunuz bu sene yeni bir endeks yayınlamaya başladı. Ee, daha önceki ücretler geçinme endeksi yerine tüketici fiyatları endeksi adı altında e, benzer grup yapısına sahip olan TÜFE ile bir endeks fakat ağırlıkları farklı olan e, sadece İstanbul için hesaplanan bir e, tüketici fiyat endeksi yayınlamaya başladı. O yüzden buradaki tabii aylık ilişkiler e, son iki üç yıl için görebiliyoruz aylık ilişkileri. E, bazı yıllar e, Mart ayı mesela geçen yıl çok yakın gerçekleşti e, İTO ile TÜFE arasında ama bir önceki yıl e, TÜFE daha düşüktü örneğin. E, yani o yüzden e, çok uzun bir süreye dayanmıyor. Bir analiz yapmak için yeterli veri olduğunu söyleyemem. O yüzden sürprize açık. Yani şunu demeye çalışıyorum. üç yetmiş dokuz tabii yüksek bir değer. Artı geçen yıl üç nokta on altı olmuştu e, İTO'da tüketici fiyat endeksi. Yani geçen yılın da üzerinde bir enflasyon var. İyi haber değil o anlamda. TÜFE'ye yansır yansımaz ayrı mesele ama ve yıllık enflasyonun da yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla iyi bir haber değil. Ama e, bu e, İTO'daki aylık grup artışlarını TÜFE ağırlıklarıyla hesapladığımızda e, daha düşük bir ağırlık buluyoruz. Çünkü İstanbul'da bazı gruplar Türkiye geneline göre daha yüksek e, ağırlık taşıyor. E, onun etkisi var. Yani büyük şehir etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Öyle yaptığımızda daha düşük bir enflasyon e, çıkıyor. iki nokta yedi civarı diyelim. E, bir enflasyon hesaplıyorum. E, yani böyle de gelebilir. E, anketler e, yarınki e, TÜFE için iki nokta dokuz civarı bir e, aylık artış e, beklentisine işaret ediyor. E, Yılın e, eğer böyle gelirse, e, böyle veya daha altında gelirse geçen yılın altında kalmış olacak. Yıllık enflasyon otuz dokuz nokta birdi. Dolayısıyla e, otuz dokuz nokta yedi ve altına doğru e, gerileyebilir gibi duruyor böyle gelirse. Ama tabii sürpriz olup da üç ve üzeri olursa da o zaman enflasyonda düşüşün durduğunu göreceğiz. Tabii e, Mart ayı önemli ama e, tüm gelişmelerin yansıdığı bir ayda olduğu söylenemez. Kendi iç dinamiklerinde Ramazan etkisinden falan bahsetmiştik daha önce.
Evet.
Gıda fiyatlarındaki hızlanmadan bahsetmiştik. on dokuz Mart sonrası gelişmeler, işte kur artışının hızlanması gibi faktörler veya yavaş yavaş e, akaryakıt fiyatlarında gözlediğimiz artışlar gibi etkiler e, bu ay e, Mart ayı için sınırlı yansıdığını söyleyebiliriz. Daha çok Nisan'a kayacak gibi duruyor. O yüzden aslında Mart e, beklentilerden çok sapmasa bile Nisan için bir yukarı yönlü riskten bahsedebiliriz. O yüzden Nisan verisi de e, en az bu veri kadar kritik gibi e, duruyor. E, yarınki veriyle beraber tabii sonrasında da mevsimsellikten arıtılmış verileri falan bir gün sonra göreceğiz. E, bunlarla ilgili tabii e, ayrıntılı değerlendirmeli, ana eğilimle ilgili seyirleri bundan sonra söyleyebileceğiz ama e, ilk çeyrekte bir yükseliş vardı ana eğilimlerde. Muhtemelen burada da Şubat e, gibi kadar iyi bir sonuç çıkmayacak. E, daha kötü sonuçlarla her halükarda karşılaşacağız gibi duruyor.
Peki Merkez Bankası'nın politikası nasıl olur sizce? Yani biraz daha enflasyona beklentiler kuvvetlenince e, tabii Merkez Bankası'na da gözler döndü. Acaba Merkez Bankası faiz indirimlerini ara mı verecek yoksa hatta Merkez Bankası'nın faiz artışı bekleyen bir e, kitle de oluştu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Merkez Bankası nasıl bir hamle atacak?
Evet, daha tabii toplantı on yedi Nisan'da daha e, süre var. Biraz daha gözleyecek. Ancak şimdi son gelişmelere baktığımızda e, ufak ufak da e, sinyaller gelmiyor değil. E, örneğin yirmi altı Mart'ta Başkan Karahan'ın bir e, sanayi odası, sanıyorum Türk-Alman e, Sanayi Odası toplantısında bir konuşması oldu. Burada Karahan'ın e, özellikle Nisan enflasyonu için yukarı yönlü risklere e, dikkat çeken bir ifadesi olduğunu gördük. E, artı e, son dönemde Merkez Bankası'nı biliyorsunuz para politikasında bir geçici sıkılaşma içinde ve politika faizi fiilen aslında kırk iki buçuk değil kırk altı olarak uygulanıyor. Çünkü gecelik faizler bu seviyede geçiyor. Çünkü fazla likitte büyük ölçüde çekilmiş durumda ve likitte senetlerinde desteğiyle ve oradaki ihraçların da yüzde kırk yedilerde gibi basit faizden geçiyor olması yani faiz seviyesinin bir yukarı attığını gösteriyor. Şimdi bu tabii ne ölçüde Ne kadar uzadıkça bu süreç Merkez Bankası açısından faizin ben devam etmekte o kadar zor olacak. Yani sırf bu bile bir problem.
Hı hı.
Bunun dışında e, zaten e, başkan da yukarı yönlü risklerden bahsetti Nisan enflasyonu için. E, kendi senaryosunda Merkez Bankası'nın Mart enflasyon için üst sınır iki nokta altı, Nisan için üç nokta birdi benim e, patikadan çıkardığım kadarıyla. E, ama şu andaki Nisan sinyalleri sanki üçün e, çok daha üzerinde olacak gibi düşündürüyor. O yüzden e, Mart enflasyonu da e, çok aşağı yönde bir sürpriz yapmazsa e, bu veriler e, enflasyonun yıllık hani yüzde kırk civarında otuz dokuza gerilemek yerine kırk civarında biraz yataylaşacağını düşündürüyor. Yani e, başkanın da e, açıklamasını da dikkate alırsak e, bence on yedi Nisan'da e, pas geçme ihtimali, faizlerdeki indirime ara verme ihtimali çok çok yüksek gibi görünüyor. Bunun dışında tabii e, faizlerin kırk altıdan geçiyor olması, o sürece kadar da böyle devam edersek tabii faiz artışı olabilir diyenleri de e, eline koz, eline koz demeyeyim de yani elini güçlendirecektir o anlamda, dedikleri argümanlarını güçlendirecektir. Fakat şimdi aslında e, fiilen e, kırk altıdan geçtiğini bahsediyoruz. Yani politika faizini kırk iki buçuktan kırk altıya aldığınızda ve haftalık repo ihalelerini tekrar başlatırsanız bir şey değişmemiş olacak. Çünkü zaten kırk altı geçiyor. Haftalık repo ihalelerini başlattığınızda da kırk altı geçecek. Yani bir şey değişmemiş olacak. Sadece geçici bir sıkılaşma değil, kalıcı olmuş olacak. Tek fark o. Yani aslında o kadar güçlü bir sinyal değil. Haftalık repo ihaleleri başlarsa. Ama mesela daha şahin bir şey yapmak istiyorsa haftalık repo ihalelerini başlatmayıp politika faizinde kırk altıya alıp koridoru hatta şimdiki gibi geniş tutarak çok daha yukarılara da taşıyabilir gecelik faizi. Yani çok daha güçlü e, sıkılaşma da yapabilir. Elinde böyle e, imkanlar var, böyle senaryolar var. Şu anda onları konuşmak için erken. Yani bence hem Nisan için ilk sinyallere bakacak enflasyonla ilgili, hem e, son dönemdeki döviz talebinin e, bu devam edip etmeyeceğini e, takip edecek. E, bu e, faiz seviyesinin, gecelik faiz seviyesinin e, dengeleri sağlamada ne kadar yeterli olduğuna bakacak e, diye düşünüyorum. Bunlarla beraber karar verecektir. Yani şu anda e, yani arttırım için e, arttırım konusu henüz tartışmalı, yani öyle diyebilirim. Ama e, durma ihtimali çok çok yüksek gibi gözüküyor.
Teşekkürler Haluk Bey. Bu arada siz sevgili dinleyicilerimizin de Haluk Bey'e sorularınız varsa mesaj kısmından bize iletebilirsiniz. E, Merkez Bankası'ndan devam edecek olursak özellikle son zamanlarda Merkez Bankası'nın rezervleri de çok fazla konuşulur, konuşulur oldu. Tabii ki döviz şokunun ardından Merkez Bankası'nın rezervlerinin geldiği seviyelerde konuşuluyor. E, son dönemde baktığımız zaman D T H'larda bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Siz bu verileri bu, bu nasıl değerlendiriyorsunuz? Burada bir gelişme var mı Haluk Bey?
Evet, şimdi e, geçen hafta tabii, yani geçen hafta dediğimiz on dokuz yirmi yirmi bir Mart sürecinde o günlerde çok ciddi e, satışlarla e, satışı yapmak zorunda kaldı Merkez Bankası. Ve verileri de tabii biraz valörlü yapıldığı için, bir gün valörlü yapıldığı için müdahaleler. Bir kısmını e, yirmi bir Mart haftasında gördük. E, gelen kalan kısmı da e, takip eden, yani bu hafta içindeki yeni verilerle göreceğiz diye düşünüyorum. Ama yaptığımız hesaplamalar hani e, yaklaşık yirmi sekiz milyar dolarlık falan bir satış olduğunu, sonraki günlerde durulduğunu gösteriyor. E, ve e, Merkez Bankası'nın swap hariç e, net e, uluslararası rezervlerinin on dört Mart'ta e, altmış beş milyar doların üzerindeyken e, yirmi yedi Mart itibarıyla otuz sekiz e, milyara kadar gerilediğini, yani dediğim rakamları teyit eder şekilde bir gerileme olduğunu gösteriyor. E, fakat e, aynı hızla devam etmiyor e, diyebilirim talep. E, talebin de e, kaynaklarına için e, belli açıklamalar yapılmıştı. E, ilk verilerde yine e, çıkışlar da tabii iki haftaya dağılacaktır. Aynı şekilde Merkez Bankası rezervlerinde olduğu gibi. İlk hafta yabancıların çıkışı hisse ve tahvilden sıfır nokta dört milyar dolar olmuş ve carry trade'de de üç nokta üç milyar dolar çıkış görmüştük. Yani toplamda dört nokta bir gibi bir çıkış vardı yabancı yatırımcıda. Ee, e, yerleşiklerin e, döviz mevduatlarını beş nokta sekiz milyar dolar arttırdığını görmüştük. Döviz cinsi fonlara da iki milyar dolara yakın giriş e, görmekteyiz ve bankalarda döviz pozisyon fazlalarını bir nokta iki arttırdı. Yani talep buralardan kaynaklandı ve Merkez Bankası dediğim gibi yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz milyar dolar bir satış yapmak durumunda kaldı. Verilerde bunları göreceğiz. Ee, şeye baktığımızda zaten B D D K'nın günlük verilerinden baktığımızda biraz geriden geliyor tabii. Bayram tatili nedeniyle veriler biraz gecikmeli olacak. Bu hafta mesela e, sanıyorum Perşembe değil de Cuma e, açıklanacak şeyler, e, haftalık e, istatistikler e, bayram nedeniyle. E, D T H artışlarının mesela e, yirmi bir Mart haftasından sonra da devam ettiğini görüyoruz ve tüzel kişi kaynaklı olarak yaklaşık e, üç milyar dolara yakın daha artış olmuş gibi, o beş, bahsettiğim beş nokta sekizin üzerine olmuş gibi gözüküyor B D D K verisine baktığımda. Yabancının tahvil pozisyonunda yaklaşık e, bir buçuk milyar falan dolar daha azaldığı gözüküyor. E, yine e, yirmi altı Mart itibarıyla günlük verilerden gördüğümüz kadarıyla. Yani sonuçta hem e, döviz satışlarını hem e, bunların kaynaklarını iki haftalık veriye dağılmış olarak görmek, görmekteyiz. Ama toplam olarak düşündüklerimizi doğruluyor.
Teşekkürler Haluk Bey. Son olarak bir ekonomik aktivite tarafına bakalım. Çünkü bu sabah İ S O'nun tarafından yayınlanan imalat sektörü e, P M I verileri gelmişti. Şubat ayında kaydedilen kırk sekiz nokta üç seviyesinden Mart ayında kırk yedi nokta üçe gerilediğini görüyoruz. Sektördeki daralmanın derinleştiği de açıkçası bir tık daha belli oluyor bu verilerden. Siz bu gelen verileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, evet, e, şimdi tabii e, önemli aktivite açısından önemli fakat e, imalat e, tabii e, sektör olarak baktığımızda e, ekonominin belli bir parçasını temsil ediyor. Tabii Türkiye ekonomisi geliştikçe hizmet ve diğer sektörün ağırlığı daha fazla e, durumda. E, o yüzden e, imalatı da uzun süredir e, yavaş bir seyir içinde olduğunu biliyoruz. Bunun da nedenleri büyük ölçüde e, dış rekabete açık olduğu için e, ve bizim e, kurlarımızın e, son dönemdeki seyri bu anlamda da çok lehimize olmuyor rekabet anlamında, hem de e, dış talep anlamında da e, dünya genelinde zayıflık, e, Euro bölgesi zayıflığı, Euro bölgesiyle ilgili e, aktivitenin zayıflığı, bunların hepsi imalat sektörlerini zayıflatıyor. Bunun devam ettiğini görüyoruz. E, bir türlü eşik değeri aşamıyor, elli aşamıyor. Hatta şimdi Mart'ta biraz daha zayıflamış gibi e, duruyor. kırk yedilere doğru, kırk yedi nokta üçe doğru düşmüş gibi görülüyor. Yani aldığımız sinyallerden çok farklı değil. E, büyüme anlamında sanayinin katkısı son çeyrekte biraz oldu. E, ilk çeyrekte e, de olacaktır ama daha yavaş olacak, daha sınırlı olacaktır diye söyleyebiliriz. E, diğer sektörler daha güçlü gidiyordu. En azından on dokuz Mart e, sonrası gelişmeler öncesi. Fakat son dönemde finansal koşulların sıkılaşıyor olması, işte kredi maliyetlerinin, kredi faizlerinin yükseliyor olması, bunların tabii diğer sektörlerde de aktiviteyi yavaşlatma ihtimali var. Bunları takip edeceğiz. Henüz çok erken ama riskler o anlamda biraz aşağı yöne dönmüş olabilir.
Teşekkürler Haluk Bey. Şimdi isterseniz biraz yurt dışına değinelim istiyorum. Bizim için çünkü çok kısa bir hafta olduğu için veriler de kısıtlı, önemli veriler de yarından itibaren gelmeye başlayacak. Şimdi A B D tarafına geçtiğimizde aslında oradan gelen veriler de Cuma günü verileri ama yine de önemli veriler olacak. Ee, burada istihdam verilerini takip ediyor olacağız. A B D için oldukça önemli veriler, küresel ekonomi için oldukça önemli veriler ve diğer taraftan tabii ki Trump'ın bir takım açıklamaları olacak bugün. Hani ne yönde bir açıklama yapacak bilmiyoruz ama Ee, yine de onun hakkında bir fikirlerinizi sormak istiyorum. Yani e, Trump'tan nasıl bir açıklama gelebilir, gümrük tarifeleriyle alakalı olabilir mi? İsterseniz şöyle genel anlamda hem e, gelecek verileri yorumlayalım hem de Trump'a şöyle çok kısa bir değinelim.
Evet, yani o konu hala maalesef e, çok dalgalı gidiyor. E, daha ama e, olumsuz anlamda gittiğini de söyleyebiliriz. Zaten e, otomobil sektörüyle ilgili belli tarifeler daha önceden açıklanmıştı. Özellikle e, Kanada ve Meksika'ya yönelik e, yüzde yirmi beşlik e, tarifeler vardı. Şimdi e, daha dünya geneline yönelik tarifelerden bahsediliyor. Yani bir karşılık olarak e, ülke bazlı karar verileceği ve e, ülkelerin Amerika'ya uyguladığı tarifelere karşılık verileceği gibi bir şey beklenti var. Tabii e, şimdiye kadar bunun öncesinde e, çeşitli ülkelerde buna karşı pozisyon almaya çalışıyorlar. İşte e, Çin, Güney Kore, Japonya'nın işte ortak hareket edeceği yönünde haberler var. Avrupa Birliği'nin de karşılık vermek üzere hazırlandığı yönünde haberler var. E, ama bütün bunlar tabii yine hala e, başta açıklansa bile e, bir pazarlık unsuru olarak da kullanılacağını düşündürüyor. E, Amerika dolayısıyla e, belli alanlarda taviz alırsa, bu her türlü ülke için geçerli. E, bu açıkladığı tarifelerden de daha sonra istisna veya yumuşatma yoluna gidebilir. O yüzden nihai bir şey olduğunu zannetmiyorum. E, o yüzden e, biraz daha gördükten sonra bu, bu geceki açıklamaları daha sağlıklı değerlendirebileceğiz. E, tarım dışı istihdam tabii verisi her zaman olduğu gibi önemli. Son e, aylarda biraz yavaşlama vardı aylık e, istihdam artışlarında. Bu ayda ılımlı bir artış bekleniyor. İşsizlik oranında aşağı yukarı dört nokta iki seviyesinde kalması bekleniyor. E, Bu veriler çok e, görünümü değiştirecek e, durumda değil ama e, son gelen sinyaller e, biraz e, bu haftada P M I ve imalat tarafını gördük. E, Yarın da hizmet taraflarını falan göreceğiz ama hizmet daha güçlüydü. Flash, e, Flash P M I endeksleri açıklandığında daha güçlü olduğunu görmüştük. Ama e, Amerikan ekonomisinde büyüme anlamında biraz e, olumsuz veriler ağır basmaya başladı son dönemde. Onu görüyoruz. Enflasyon anlamında da e, Fed'in favori göstergesi çekirdek P C E endeksinde yıllık iki nokta sekiz artışa hızlandığını görmüştük. Ve Fed'in de enflasyon tahminlerini biraz yukarı çektiğini e, Mart toplantısında görmüştük. Dolayısıyla e, bu verilerle de çok e, duruş değişikliği olmayacaktır. E, ilk toplantıda herhalde pas geçme ihtimali e, çok yüksektir. Ama Haziran için fiyatlama e, Haziran'da tekrar faiz indirimlerine başlanacağı yönünde. Veriler de bunu desteklemesi durumunda e, bunu görebiliriz. E, bütün bunlar tabii son dönemde tabii bayağı bir e, parite veya diğer varlık fiyatlamalarında çok sert hareketler getirdi. E, bugünkü bu verilerle değil belki ama tarifeler sonrasında belki e, sürprize yapacağı sürprize bağlı olarak e, yine e, bir dalgalanma e, artışı görebiliriz diye düşünüyorum.
Haluk Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik ama her hafta çarşamba günü saat üçte Haluk Bey'le birlikte yayın yapmaya devam ediyor olacağız. Bizi takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın diyoruz. Herkese şimdiden iyi haftalar diliyoruz. Haftaya çarşamba görüşmek üzere.
İyi haftalar.